Efendim e, diğer dinleyicimiz sualler vardı. E, ee, dedi ben dedi Fransa'dayım. Ee, şu anda kendi fıtrası var. Ablamın dedi işte fıtrası, fidyesi, zekatı var. Benim vekil Türkiye'ye geleceğim dedi. Orada di yeğenimle devrini yapabilir miyim? Tabii de yeğeniyle devrini yapabilir. Yani Allah da usul uygun mu? Uygun. Hayırlı mübarek olsun. Peki o yeğeni o ablasının çocuğuysa? Ha, olmaz Yani ablasının zekatını ablasının çocuğuna veremezsin. Usul ve Devir olmaz. de yapamaz. Devir de yapamaz. Usul ve furu olmaz. E, usul ve furu. Ne demek usul ve furu? E, onu önce şöyle anlatalım. Zekat, sadakayı fıtır. Ondan sonra adak, yemin kefareti, fidye. Oruç fidyesi. Bunlar ibadettir. Verilecek yerleri kesin net bildirilmiştir iki kelimeyle bildirmişler. Usul ve furuğa verilmez. Bunun dışındaki fakirlere verilir. Usul anne, baba, dedeler, neler yukarıya doğru. Furu çocuklar, torunlar, torunların çocuklar aşağıya doğru. Bunlara bir kimse usul ve furuğuna bu beş maddeyi veremez. Peki kardeş, kardeş çocukları, kayınvalide, kayınpeder, e, yeğen. yeğen. bunlara verebilir mi? Verebilir. Kendi annesinin ovasına veremez. Hani zaman zaman soruyorlar ya işte torunum üniversiteye gidiyor. Ben diyor zekatımı ona verebilir miyim? Fidyeyi ona veremez torununa veremez. O torunun çocuğu olsa ona da veremez. Çok fakirler. Niye veremez? Çünkü İslamiyet e, emrediyor onlara bakmakla kademe kademe bunlar mesuldür de onun için. Yani onun çok fakirliğinden sen de mesulsün aslında. Mesulsün tabi, tabi efendim. Gelelim efendim dinleyicimizin son bir suali vardı. Dinleyicimiz dedi ki e, yani sordu kendisi de söyledi. Biz dedi Çorum'da doğduk büyüdük orada evlendik. Dolayısıyla vatan asilleri o. Orası. Sonra Ankara'ya geldik. Gelsin. Vatan ikramiyet olmuş orası. Ondan sonra Fransa'ya gitmişler. Fransa'da vatan ikramiyetleri. Yani sonunda Türkiye'ye döneceğiz. döneceğiz Dönecekleri yerde aynı şekilde çoluk gözüküyor. E, peki değişebilir mi? Vatan asli değişir. E, ben Fransa'da ölünceye kadar burada kalacağım dese e, Fransa hangi şehir? Sonrası vatan aslileri olur. Ama şu anda anlattığına göre değil. Dolayısıyla e, şimdi e, Fransa'dan Ankara'ya gelecek. Bir aylığına. E, bir aylığına gelecek. E, fakat gelirken eğer Maliki mezhebini falan taklit etmiyorsa Ankara'da 10 gün kalıp çünkü Ankara vatan ikametleri evimiz var evi olsun mühim değil vatan asli değil vatan ikamet 10 gün kalıp Çorum'a gideceğiz diyorsa Ankara'da da sefer, Ankara'da seferi olur. Evet 3 günlüğüne Çorum'a köye gideceğiz dese orada mı kim olur? Niye? Vatan asliye bir saatliğine bile girsen seferilik iptal oluyor. Peki yok öyle değil. Ee, belki 3 hafta şeyde kalacağız. Ankara'da Ankara. 20 gün kalacak. 20 gün kalacak bu kim Ankara'da. Ee, ondan sonra Çorum'a gidecekler. Yolda seferiler. Çorum'a varır varmaz da gene bu kimler. Yani seferi olmayacaklar. Niye? Orası vatan asilleri. Bir gün bile kalsalar mı? Evet bir gün bile bir saat bile kalsalar oradan bu kim kılacaklar? Ankara'da 15 günden az kalırlarsa seferi, seferi oluyorlar. Seferi olana, oluyorlar. Ama Çorum'da öyle şu kadar kalma bu kadar kalma vatan asil olduğu için bir günde kalsa 10 günde kalsa yine aynı şekilde bu kim, bu kim oluyorlar. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın.